Önce seni tanıyalım abi.
Salam kardeşim. Hoş geldiniz.
Adını soyadın?
Ee, ben e, İsfendiyar, e, soyadım Zari. E, ancak e, Muhammed abi çok çok hoş geldiniz. Emrah abiyle vaqən gördüyünüzə görə ben sevindim. Siz varsınız. Mən çox güvənirəm. Mən sizi nə ben, çoxları sizin e, e, fotoğraflarınızı, videolarınızı, kanalınızı bəkləyirlər. Ben özüm Bərəkət T V'dən böyle olabilir iyirmi ildir, kaç ildir səndən konuşuruz. Mən e, e, sizin bura gəldiyinizdə çox çox xoş gəldiniz deyirəm. Xoş gəldiniz. Ben e, mənim bu bu köydən də deyim. Bu köydə ben anadan olmuşam.
Öyle mi?
Evet, köyün adı Şirvan Şahlu. E, böylədir.
Nereye bağlı?
E, Ur, e, Urmiye'nin e, e, bünyesinde, e, yani bölgesinde e, Azerbaycan'ı Qərbi şəhristanımızın adı e, biz e, Nəğədi, vəli Urmiyəyə bağlı.
Urmiye'ye mi bağlı? Bünyesinde.
Evet.
Peki sen ne işle uğraşıyorsun? Tarım var mı? Hayvancılık var mı? Ekincilik var mı sende?
E, abi ben e, şirketim var. Birinci dəfə İran'da e, pancar üçün, pancar hasat makinasını Almanya'dan ben getdim. Kurucusu benim. E, İran'da biz deyərik bonyanguzar, bonyanguzarıyam İran'da. Yəni əv, e, bizdən qabaq, yəni ola bilər bir on on beş il bundan qabağın sözünü danışıram. Ondan qabaq e, ancaq əllə e, yığılırdı, çox-çox traktorla yığılırdı. Biz ancaq birinci dəfə e, pancar makinasını Almaniyadan gətdik. Nəyə görə? Çünki bu ərazilərdə ki, bu dənizi də indi göstərəcəyəm sizə. Bunun ancaq e, qırağında böyük-böyük ərazilər, e, susuz ərazilərə e, sədd vuruldu. Siz də sədd deyirsiniz. Su, evet, baraj vuruldu.
Baraj. Hı hı.
E, sular çəkildi dem yerlərinə, ərazilər böyük-böyük e, yerlər. Buna e, ancaq işçi tapılmıyordu. Ben bu fikri ettim. İran'da ancaq e, birinci dəfə üçün e, ben e, bu mak hasat makina, pancar hasat makinasını Almanya'dan aldım. Çoxlu parayla aldım, çoxlu zəhmətlər çəkdim. Ancaq getdik e, bu ərazilərdə çallaşdırdınız.
Ferit değil mi bu Ferit?
Fərid mənim oğlum, e, Fərid mənim oğlumdur.
Öyle mi? Oo.
Evet.
Ferit sen kendini anlat bakalım. Adın ne? Soyadın ne?
Mən Ferid Zare.
Sen ne iş yaparsın? Ne okudun? Ne, yap- ne yapmak istiyorsun?
Mən ziraat qurtardım. Ziraat mühəndisi qurtarmışam.
Türkiye'ye geldin gittin galiba.
Hə, Türkiyəyə gəldim. Türkiyə.
Orada ne yaptın? Hangi ürün makineyle tanıştın, danıştın?
Amuzəş zat Ko daş makina, pancar makinası amuzəş gördüm, öyrəndim.
Taş toplama mı? Taş makine.
Pancar makinasını öyrəndim.
Oo, pancar da öğrendin yani.
Bəli.
Babanın mesleğini yapıyorsun yani bir anlamda.
Hə, baba
Peki bu araziyi bir anlat bana. Burada ne ekiliyor şu anda? Burada ne ne var?
bura püstə, biz püstə deyirik İranda.
Fıstık, evet.
Fıstıq, siz Türkiyədə fıstıq deyirsiniz.
Hı hı, biz de öyle. Hı.
Bu suya, susuzluğa çox müqavimdir ki, dərya, dəniz quruyubdur.
Hı.
Ona görə kəşavərzlər, əkinçilər e,
Fıstığa, fıstığa yöneldiler.
fıstığa ki su az istəyir. On
O, o yüzden. Şimdi e, sevgili seyirciler, bir miktar e, hani ben biraz daha e, farklı şey söyleyebilirim. Şu anda görünmüyor ama e, zaten herkes biliniyor. Burada çok büyük bir deniz var. Bu deniz dünyadaki ikinci büyük tuz denizi ya da tuz gölü. Birincisi Türkiye'de var. İkincisi de burada var. Burada şöyle bir şey olmuş. Bu denizi besleyen dereler üzerinde barajlar yapılmış. beş, altı, yedi adet barajlar yapılmış. Bu barajları sulama suyunda kullanmışlar. Daha çok şeker pancarı için kullanmışlar. Bütün sular deniz yerine araziye gidince bir defa denizin suyu kalmamış. Şu anda ta Tebriz'den Urumiye'ye kadar kocaman bir alanda deniz var. Ama bu denize baktığınız zaman şu anda hiçbir şey gözükmüyor. Bildiğiniz toprak gözüküyor. Niye? Kurumuş. İran devleti de deniz kurudu diye bir defa daha önce baraj yaptığı ıslah dereleri ya da nehirleri geri çekmiş. Artık bundan sonra suyu tutmuyor. Direkt denize gönderiyor. Suyu tutmayınca da şeker pancarı üretimi neredeyse yok denecek kadar. Yani deniz kurumuş, şimdi de pancar kurumuş. Ortada pancar mancar kalmadı. Tabi pancar kalmayınca da İran'a ilk defa makine getiren İsfendiyar da kurumuş vaziyette. O da kurudu çünkü artık şeker pancarı yok, makine de yok. Peki niye fıstık ek- ekiliyor? Çünkü fıstık bu bölge kuruyunca, yani gölden su gelmeyince, bu da susuzluğa dayanınca ne yapalım ne yapalım mecburen fıstık yapmaya başlamışlar. Daha yeni yeni gelişiyor. Biz tabii etrafa baktık. Elmalar var, erikler var. Bu bölgede geldik. Buğday var. Şeker pancarı azalmış. Mısır var. Hayvanlar otluyor. Ama özetle bir şey söyleyeyim fuarla e, bütünleşik olarak. İran'da herkes tarımın farkında bu arada. Bir tek Türkiye'de değil yani. Hani diyoruz ya biz, ya kardeşim artık kimse bakmıyor. Herkes bıraktı tarlayı marlayı. Hiç kimse tarlayı marlayı bırakmadı kardeşim. Bak şurada buna da yeni ekilmiş. Bunlar yirmi sene sonra büyüyecekler. Velhasıl bak bu adam ziraat mühendisi. Onun babası, öteki oğlu da aslında ziraatla ilgili. Herkes ziraatın sağından solundan tutuyor. Evet, başka bir şey var mı? Gidelim mi? Başka nereye gidelim? Bir koyun mu görelim? Ne yapalım?
Köyümüzdən buradan bir e, Nə istərsiniz var.
He.
Burada ərik, ərik e, ağaçlarımız var özümüzün.
Hı.
E, elma var, e, başqa üzüm var. E,
Aa, bir de üzüm meşhurmuş burada galiba, değil mi?
evet, bu bölgədə Urmiye'de elması və üzümü çox məşhur, çox çox, çox yuxarı. İranın e, deyəm Azərbaycan bölgələri, Azərbaycanı qərbi deyirik.
Batı Azerbaycan,
Batı Azərbaycan, o birisi Azərbaycanın şərqidəki, şərqiyə Doğu Azərbaycan bölgələri, e, bunlarda e, çox əkinəcək çox.
Doğu Azerbaycan.
Urmiyədə daha çox, Urmiyədə daha çox e, hər nə var, hər nə əkilir. Burada fıstıq var. Fıstığı əlbəttə biz əkmişik.
Ha, yenili.
Evet, yenili bir birkaç tane de kiçik bu cür e, fıstıklar var.
Hmm.
Ondan sonra elma çox çox, çox çox üzüm var. Hər nə hər nə meyvədən desən əkilir bu bölgələrdə.
Peki şunu o zaman söyle bana abi. İran'da ya da senin olduğun bölgelerde genç arkadaşlar e, ziraatle, ekincilikle ilgili çalışma yapıyorlar mı? Ya toprağa bakıyorlar mı? Merakları var mı? Toprağın geleceğini görüyorlar mı?
Evet, çoxlu, çoxlu e, çalışırlar. E, gənclərimiz, e, e, mən oğlum biləxərə e, ziraat mühəndisi, o birisi e, əkib tarımla, e, meyvə ilə, bağça ilə uğraşır.
Uğraşıyor.
Hamı, hamı, hamı çalışır.
Hepsi.
E, evet. E, şurada bizim bölgələrdəki çox-çox İranın hər bölgəsində e, əkinçilik çox artıq e, çalışılır. Yəni
Gelişiyor diyorsun.
böyük-böyük ərazilər də var, e, çalışılır.
Peki. O zaman gidelim. Ee, bakalım ne çıkar karşımıza, görelim hep beraber. Olur mu?
Ben bunu da deməliyəm. E, e, baxırız. E, dedim ki, bu e, fıstığın əkən əkənə də mən zəng açmışam. Şimdi gələr ayrı neçə illikdir, nədir? O özü yaxşı bilir.
Tamam, o gelsin. O gelirse geldi.
E, gəl.
Gelmese sorun yok yani.
Evet.
Evet, şimdi arkadaşlar e, fıstığın başındaydık. Fıstık yeni. Bir de bu arkadaşımız görüyorsunuz ilk defa İran'a kocaman şey getirdi ya Almanya'dan makine. Kafası biraz farklı çalışıyor. O yüzden şimdi buraya fıstık getirmiş. Bakalım yarın ne getirecek? Hep beraber göreceğiz. Tam biz fıstıkta konuşmayı bitirir bitirmez Cevat Zare yanımıza geldi. Bu fıstığın sahibi. Cevat Bey hoş geldin.
Ho- Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sen ne iş yaparsın? Hangi ürünleri üretirsin?
Ben e, ağaç bakıyorum, e, ekinçilik yapıyorum.
Hangi ürünler var?
E, bu buğda var, arpa var, merci var, şeker penceri olabilir.
Oo.
E, ay, ayçiçəyi, ayçiçəyi ola bilir.
Ayçiçeği. Peki özelde niye bunu yaptın? Bu fıstığı yaptın?
Bu az su istəyir. E, e, zadı çoxdur, parası, bilməm türkcə nə.
Tamam, parası, parası çok.
Parası, verimi də çox.
Verimi de çok. Öyle mi? Se- bunu sevirler mi İran'daki fıstık seviliyor mu yani?
Evet. Evet, evet, çox seviliyor.
Ama sen buna göre su, su şey damlama sulama yapmışsın.
Dam, damlama suyu yapmışam, evet.
Nereden gördün bunu? Yani kim dedi bunu yap diye? Bunu ilk nereden duydun?
Ee, dəryamızın suyu azalıb, şu dəryanın.
Ha. Hı.
Ona görə bu az su istəyir. Mühəndislərimiz e, önərdi, evet.
Aa, önerdi. Peki çok var mı? Bir tek sende mi var? Başkası da bu iş yap.
Var, başqası da var. E, bu köydə mənəm, az az vardı və bu köydə fəqət mənəm.
Senden sonra herkes herhalde büyüyünce Cevat kazandı, hadi ben de yapacağım diyecekler.
Evet, evet.
Öyle mi olacak yani?
Eylə, eylə olar.
Peki e, Urumiye bölgesinde ekinciler, keşaverciler para kazanabiliyor mu? İyi misiniz? Hoş musunuz? Paranız var mı? Üretim nasıl?
Öyrətim indi azdır, çünki yağıntı yoxdur. Öyrətimiz azdır. Bəli, bu işdə inşallah para çox olacaqdır. İnşallah bunlar yapılar, yəni bizim şəhərdə.
Diyorsun ki beni bu kurtaracak diyorsun yani.
İnşallah, inşallah qurtaracaq. <laughs> İnşallah şu qurtaracaq, fıstıq qurtaracaq bizdən.
Peki bu köyün civarında başka ne ekiliyor? Başka insanlar ne ekebiliyor? Mesela bir inek var mı? Koyun var mı?
Qoyun vardı, inək hayır yoxdur, toyuq var, ördək var, qaz var.
Arazi var mı sizin burada arazi?
Evet var.
Buraya yağmur yağıyor mu?
E, yağır, az yağır.
Az yağar.
Az.
Şu yukarıda kar mı şu anda? Kar mı yağıyor? Kar mı yağıyor?
Evet, o şu dağdakı kardı.
Kardır.
Evet.
Daha önce bu deniz kurumadan önce burada farklı mıydı durum?
Farklıydı.
Burada su mu alıyordunuz?
Hayır, tuz, tuzlu su və yel ki gəlirdi, sərin yel gəlirdi. Burada hə.
He, iklim, iklimi değiştirmişti. Soğuk.
Evet.
Aynen, bu da önemli. Doğru söylüyorsun.
Evet, evet.
Peki çok teşekkür ediyorum sana.
Sağ olasın.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Sizə də
İnşallah çok, inşallah çok çok kazanırsın.
sizə də
Evet, herkes benim koyun sevdiğimi <laughs> biliyor. Emrah daha çok biliyor. Şimdi rastgele böyle yolun kenarında e, koyun gördük. Aslında sadece burada yok. Şöyle eğer görebilirse bir, iki, üç, dört bu e, Urumiye Denizi'nin etrafında her yeşillikte koyun var. Bakalım bu koyunun sahibi kim? Tanıyalım seni biraz. Adın ne, soyadın ne?
Aqil.
Agi, Agil Nuri.
Aqil Nuri. Bəli.
Yaşın kaç?
Si و سه.
Oo, çok gençmişsin.
Otuz üç, otuz üç.
Hayvanlar senin mi?
Bəli, mənimdirlər.
Kaç yıldan beri senin?
Nə?
Kaç yıl?
Neçə ildir bunlar sənindir? Neçə ildir heyvançılığın vardı?
Biz, biz salı, iyirmi il.
iyirmi il.
yirmi yıl.
Bəli.
Oo.
Kaç tane hayvanın var?
Həştət, səksən, səksən dənə.
seksen tane hayvanım var.
Bəli.
Bu koyunun ırkı ne? Adı.
Adı nə?
Qızıldır, qızıl, əfşar.
Kızıl. Peki hem yürüyelim. Ee, sen sağımda, sen solumda kal. Tamam mı? Gel yanımda. Bu hayvanların eti güzel mi? Ee, tatları iyi mi hayvan et, etin?
Çox iyimidir.
Çok mu iyidir?
Bəli.
Bir kuzu kaç kilo gelir?
səksən, şəst da.
altmış, altmış,
Kuzu kuzu.
altmış, şəst.
altmış, altmış.
altmış kilo.
Bəli.
Çok büyük geliyor ya.
Gəlir. Bunlar qızıldır, əfşardır, gəlir.
Peki bunlar kaç doğuruyor?
İki doğurlar.
İkiz doğururlar yani.
İkiz doğurlar. Alan beş dənəm doğub, beşi də ikiz doğub.
Oo, beşi de ki hepsi ikiz doğurmuş.
Beşi də ikiz doğub. Çox iyi baxmış.
Sen iyi, iyi seviyorsun galiba.
Çox seviyorum inarı.
Çok mu seviyorsun?
Çox çox seviyorum.
Her gün otluyor musun yoksa?
Hər gün oturuyorum.
Her gün otluyorsun.
Şoğlum budur.
Senin tek işin bu.
Heç, heç iş görməm. Şoğlum bir dənə budur.
Sen evli, evli misin, bekar mı?
Evliyəm.
Evlisin.
Bəli.
Aferin lan. Ç- ç- çocuk var mı?
İki dənə, iki dənə.
Oo maşallah. Peki hanım senin yaptığın bu işten mutlu mu? Bu işi sana bırak diyor mu?
Bəli, nə? Yox, buraxmır.
Bırakmadın mı?
Yox, buraxmadı.
Burada hayvancılık çok. Peki çoban e, bulabiliyor musunuz? Çoban var mı? Herkes kendi hayvanının çobanı mı?
Var mı? Var mı amma özümüz yarıq.
Özünüz var.
Özümüz, bəli. Çoban azdır.
Azdır.
Azdır, yoxdur.
Peki gençler e,
Bir dənəsinə bir milyon pul alır. Hər bir dənəsinə. Altı ayda, altı ayda davar yayır. Hər ayın başı altı gün mürəxəsiyə gedir, mürəxəsi, hamam.
tatile gidiyor, tatile gidiyor.
Xülasə, bəli, paltar alırıq, başmaq alırıq. Bir cür də geyinməyinə, geyin alırıq biləsinə. Çörək qoyuruq evimizdən, yemək.
Bu işte para var mı?
Çox.
Hadi be.
Vallah. Bir il on beş dənə mən satdım, on beş dənə satdım, bir dənə maşın aldım.
He. He.
Bir araba almış. on beş tane, on beş tane koyun satmış.
Araba aldım, Peugeot.
Bir araba almış.
Bəli.
İran pecesi aldın yani.
Bəli, İran Peugeot aldım.
Aferin lan sana oğlum, sen <laughs> sen zenginsin lan. Oo.
Neyniyək axı, işimiz, şoğlum budur da, mən bunu çox sevirəm.
Hı.
Həvləməkdən bunu çox sevirəm.
Peki.
Bir uşaqları çıxışından qalan bunu çox istəyirəm.
Yapma ya. Önce çocuklar, sonra koyunlar.
Bəli, əvvəl çocuklar, sonra bunlar.
Peki hem yürüyelim ki koyunları görelim. Pe- peki burada ot var mı? Ot yani hayvanlar doyuyor mu karınları?
Doyurlar, bağ-bağçamız var şunda.
Me meyve ağaçlarının içinde de.
Hamısı bizimdir onlar. Otdurlar, orada otdurlar.
Bu köy senin köyün mü?
Bəli, bu köy mənimdir.
Adını ad,
Buradan ta oraya, Aqiləm mən. Aqil.
Hayır, köyün adını.
Köyün adı Balistan.
Balistandır bura.
Balistan. Bal gibi yani.
Bəli, baldır.
Bu da öyle mi?
Balımız çox olur, arımız çox olur.
Burada bal da var yani.
Bəli, vardır. Bu dağlarımızda bal olur.
Evet, ben e, yadım.
Təbii bal.
Tabii bal.
Bəli, təbii baldılar.
Evde var mı şu anda?
Yox, vallahi yoxumuz. <laughs>
<laughs> Güzel. Peki bu köyde kaç tane böyle senin gibi hayvancı var? Koyun var, koyuncu var?
Üç min dənə.
üç bin tane.
Üç min dənə.
Üç bin tane koyun varmış.
Ee, anladım.
Kökü Balistan.
Az az ama ya. Daha çok olması lazım değil mi?
Satırlar.
Hatırla.
Lazım olur satırlar. Maşına verirlər, traktora verirlər, şəhərdə həyət alırlar.
Sen koyunları kime satıyorsun? Kim alıyor müşteri olarak?
Müştəri bazara aparırıq, bazarda müştəri olur. Elə qızıl kimindir, qoyuruq orada, satırıq, quşu ilə vururlar hesabımıza. Ya şumara kat veririk, vururlar. Habicim.
Ya o zaman herkes kızıl koyun mu arıyor şimdi? Kızıl koyunu çok mu seviyorlar?
Qızıl qoyunu çox sevirlər.
Bizim bölgede bizim bölgede bu demiş, çoban demiş, bu e, kızıl koyun e, iyi olur bizim bölgelerde.
Ət çox Bəli.
Böyle.
Peki buraya
Çox yeyəndə cəmik doğur da, iki dənə yeyəndə cəmik doğur. Az yeyəndə də ki, heç də doğmur da.
bir dakika. İyi beslersen, çok doyurursan ikiz doğurur.
İkiz doğur.
Beslemesen bir.
Bir il özüm yaymışam, cəmik doğublar. Hamısı cəmik doğur. Qardaşımkilər də cəmik doğur, özümkilər də cəmik doğur.
Peki başkası yayarsa ne oluyor? O zaman
Başqası yayanda yaymır. <laughs> Yıxılır, yatır, başı atır yerə yatır. Deyir, mənim deyil ki, savabı neyini, cəhənnəmə, nə cür olur olsun.
senin farkın ne? Sen nasıl o zaman bunları yayıyorsun? Yani otlu olan yere mi götürüyorsun onları?
Otlu yerlərə götürürəm.
Tuz mu götürüyorsun? Su mu veriyorsun?
Su verirəm, təmiz su verirəm, iki sey, üç sey su verirəm. Bunlar bir dənə su verirlər də təvəkkül bər Xuda, getdi.
Yapma.
Valla.
Bir suya bir gün.
Bir su getdi də. Ciyarı xarab olur içəridə. Bizimkilər hər dəqiqə su içirlər, sərin su içirlər, behdaşı su içirlər. Xoşdur da, istirahətdə xoş olur, kölgədə yatırlar.
Yıl on iki ay var değil mi sizde?
Bəli.
on iki ayın her zaman bu hayvanlar ot bulabiliyor mu? Yiyecek var mı alanda, dağda, bayırda?
Vardı. Ələn bağçamızı biçirik, gətiririk, veririk. Qışda, yazda yeririk, yeyirlər də.
Bu hayvanlar hiç evde kalıyorlar mı? Sabit olarak damda kalıyorlar mı? Kar yağıyor mu? Yani kışın ne veriyorsun bu hayvanlara sen kar, kar yağınca?
Ələf veririk də.
Alaf veriyorsun.
Ələf veririk, yonca veririk, qəndum.
Bulabiliyor musun? Var mı?
Çox.
Çoktur.
Pula verirlər.
Para, para.
Paraya, paraya verirlər də.
Para varsa diyorsun her şey var.
Para oldu, hə, dava da olur. Olmayanda da olmur da. Bir il hasılatımız da xoş oldu.
Öyle mi? Sen, sen hayvandan başka bir şey yapıyor musun?
Çox xoş oldu.
Ekin var mı?
Heç iş, heç iş.
Tek iş bunu yapıyor.
Heç iş. Elə bunu bayağı yapıyorum. Şoğlum budur.
Çocukların kaç yaşında?
Çocuklarım biri taze olub, üç gündə olub.
Üç gün mü?
<laughs> Cuma günü olub.
Seni tebrik ediyorum.
<laughs>
Ya. Aferin benim sana. Ee, güzel. Öteki?
Üç gündə olubdu, üç gündə olub. Birinin də dovum oxur, ibtidai. İkincidir də.
İlk, ilkokula gidiyor. Tamam, ilk, ilkokulu. Peki başka arkadaşların çoban ço- çobanlar, senin gibi çobanlık yapan arkadaşlar e, kız veriyorlar mı?
Qardaşlarım.
Evlenebiliyorlar mı onlar? Yani bizim Türkiye'de mesela çobanlara kız vermezler. Çobanlar bize bekardırlar.
İndi burada, indi burada çobana qız verirlər, bərəks olub. Deyirlər pulu var, çobanın pulu var. İndi məsələn kargərə vermirlər. Amma hər çobana qız verirlər. Davar deyirlər, filanın yüz dənə davarı vardı.
O zaman ben şöyle yapayım.
İki dənə satır ərusu eləyir, toy eləyir biləsinə, qolbaq alır, üzüyü alır.
Altın alıyor.
<laughs> Altın yani öldük.
Oo. O zaman şey size gönderelim kızları.
<laughs> Ma istemiyorum, Türkiye'nin istemiyorum. <laughs> Olay bu da kalmaz.
Veya tamam şöyle yapalım o zaman. Buraya çoban gönderelim. Ço- çoban olsun.
Çoban olar da. Bir tane de biz buradan verək pahasında da.
<laughs> Yani.
<laughs>
Vay güzel. Peki e, devlet destek veriyor mu koyunlara sizde? Devlet.
O nə mənadır?
Dövlət köməkliyi oluruz.
Yo, yo, bimə deyil. Davarımız bimə zət deyil, köməklik eləməz. Nə mənə köməklik eləyir? Heç zət. İndi ələn bizim kəndimizdə suyumuz yoxdur içməyə. Su yoxumuzdur.
Anladım.
Dağdan biraz gəlir, bulaqların suyu da o da gecə saat ondan oyuna vururlar. Ondan oyuna da hamı yatır.
Peki sende şu anda seksen tane var değil mi? Koyun. Peki e, daha artırmak istiyor musun? yüz, iki yüz olsa çok mu olur?
Bir bələn ola yaxşıdır. Buna çox xərc qoyuram. Çox olanda yetirəmirəm, xərcini yetirəmirəm.
Yoruluyorsun.
Yoruluyorum. Alan bunlardan kef edirəm.
Bana yeter, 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 yeter diyorsun yani.
Dilxoşluğum var. Yeter, bəsdir.
Peki bir tane koç, damızlık büyük koç kaç para? Kaç?
otuz iki milyon. Si dörd milyon.
<laughs> Riyal.
Bəli, bil alır.
Ha, tümen. otuz iki milyon. Kaç para yapıyorsun düşün Türk parası. Peki kuzu kaç para? Ya yeni böyle e, kesilmeye uygun bir kuzu var ya böyle dört aylık bir kuzu.
dörd aylıq quzu.
O kaç para?
Dəvazdə, sizdə. on iki, on üç.
on iki,
on iki bin.
on iki milyon, on iki milyon.
on, on iki milyon.
on iki milyon
Milyon.
Bəli, milyon tümen.
tümen.
Tuman.
Hiç elinde kuzu kaldı mı? Satamadığın haber oldu mu? Hepsini sattın mı? Satabiliyor musun? Ya piyasa alıyor mu?
Sat, satıram, müştəri çox olur. Müştərisi olur, bəli.
Peki şu...
Alan, onlar getdi qatışa xalqın davanı. İşimiz çətinə getdi.
Evet değil mi? Karıştı değil mi?
Bəli, qarışdı davarlara.
Hadi o zaman.
Bitiririz.
Hadi o zaman sen ben göndereyim.
Hadi ələn onu gətirlə, mən onları çağırım qoymayım, qatışsın da onlar.
Ya hadi.
Bitiririz.
Ya, puldu.
Hadi o zaman sen git abi. Sen koş.
Sen mənə telefonunu ver.
Ya. Qoy deyim bir dəqiqə.
Çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar şimdi bu Akil'in durumu kötü. O diğer çobanlara çağır. Şimdi sorun şu arkadaşlar. Biz muhabbet iyi olunca e, Akil, sevgili Akil koyunlara kaçırdı. Ama diğer koyunlara karıştı. Esas ben de çobanlık yaptığım için esas sorun bu. Ala, arazi geniş. Bu kadar geniş arazide bu koyunları bir daha toparlayıp ayırmak, tanımak çok zor olur. E, ama sağ olsun o da bizimle konuştu. Ama koyunlar da şimdi orada karıştılar. Hiç şansı yok vallahi. Ama ne diyeyim? Çobanlara kız veriliyormuş. <laughs> Bundan çok mutlu oldum söylemeler. Hadi yolun açık olsun kardeşim. Evet. Hadi biz de veda edelim bakalım artık. Biz de burada değil mi? Biz de gidelim artık.